Değerli seyircilerimiz hoş geldiniz. Ekranlarınızın karşısına Manisa Televizyonu ekranında Kent ve Ekonomi programıyla canlı yayınımızda bugün bir kez daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sabah yaptığımız yaklaşık iki saatlik Günaydın Manisa canlı yayının ardından bu kez daha ağırlıklı olarak kent ve kent ekonomisine katkıda bulunacak, kent vizyonunu ileriye taşıyabilecek, hedeflerini çok daha yüksek bir çıtayla yukarıya, yukarıya taşıyabilecek konuları ve projeleri konuşuyoruz bu programda. Hepinizin iyi bildiği gibi. Tabii güncel konuları da seçmeye gayret ediyoruz mümkün olduğu kadar. Gündemden uzaklaşmamak adına tüm bunları yaparken de hep söylüyoruz. E, kendi alanında yetkin, uzman, deneyimli isimleri bu stüdyoda sizlerle buluşturuyoruz, tanıştırıyoruz ki en iyi bildikleri konuyu onlar anlatsınlar. Hem biz öğrenelim hem sizler fikir sahibi olun. E, bu anlamda Manisa'ya ve Manisa'nın geleceğine yapılan çalışmalara da ufak da olsa bir nebze katkımız olsun istiyoruz. Bugün Obasya projesini konuşacağız. Asya'dan Anadolu'ya uzanan bir kültür yolculuğu esasında bir kadim köprü kuruluyor. Bir kadim gelecek inşa ediliyor aslında. Neden? Çünkü tarihini iyi bilmeyen, tarihiyle ilgili fikir sahibi olmayan toplumlar ne bugünlerini yaşayabilirler ne de geleceklerini kurabilirler. Onlar birazcık kimlik, bellek, şuur kaybı yaşayabilirler. Onun için biz köklerimizi derinliğine tanıyacağız ki yeni ağaçlarımızın kökleri de o kadar güçlü olabilsin. Çocuklarımız, yeni nesil bizi ve tarihimizi tanıdıkça kuşkusuz adımızı, unvanımızı gelecekte çok daha doğru bir şekilde yansıtacaklardır, temsil edeceklerdir. İşte Obasya'yı konuşurken bu kültür yolculuğunun mihenk taşlarını dizen isimlerden biri kent kooperatifçisi Mustafa Pala olacak elbette stüdyomuzda. Sayın Pala hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk. Yani böyle pozitif enerji aldım, onu söyleyebilirim.
Ne güzel.
Söyleşilerde çok önemlidir. Eğer sunucu gergin oluyorsa <laughs> o size hemen yansıyor. Böyle bir şey... E, ge, geçen gün bir paylaşım yaptım.
Katılırım, zordur, zordur.
Ben pozitif bir insanım.
Biliyorum, tanıyorum sizi.
Pozitif insanlarla konuşmayı seviyorum dedim.
Evet.
Negatiflerden uzak duruyorum dedim. Birisi yazmış, geçmiş olsun.
<laughs> Evet, bulmanız zor çünkü yani. <laughs> Geçmiş olsun, evet. Pek iletişim kuramayacaksınız belli ki.
<laughs> Yani o pozitif oldu mu şeyde pozitif çıktı sandı benim.
Hı hı, hı.
<laughs> Testim pozitif çıktı.
Korona pozitif zannetti. Evet, bir de öyle bir şey var.
O zaman geçmiş olsun dedi.
Ben de geçen gün bir paylaşım yapmıştınız. Madem bunu söylediğiniz aklıma geldi. Ee, belki e, korona testim pozitif çıkmadı ama e, ben de hayattan çok tad alamıyorum.
Evet.
Hani biliyorsunuz orada öyle bir ironi var ya, e, tat duygusu kaçıyor.
Evet, tamam. Evet, evet.
Bana da çok kişi geçmiş olsun abi yazdı altına. <laughs>
Evet.
Yani maalesef yanlış anlaşılabiliyor böyle şeyler.
Yalnız şöyle söyleyeyim. Her türlü koşul altında insanlar gülecek bir şeyler bulmalı.
Bulmalılar, evet.
Hayatın pozitif yönlerine yaklaşmalı.
Katılıyorum.
Yoksa üzülmenin, dert etmenin bir çaresi olmuyor ki. İnsanın düşünmesini de engelliyor.
Evet. Kendimize de bir faydası yok, toplumumuza da bir faydası yok.
Onun için o. Evet, topluma da bir faydası yok. Evet.
Mustafa Bey, sizinle ben yaklaşık herhalde on dört yıl önce bir program yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. iki bin altı ya da iki bin yedi yılı olmalıydı.
Evet, evet.
O zaman gençtim tabii ben de.
Evet, evet. Şimdi de gençsiniz.
E, aradan sağ olun, eksik olmayın.
Sağ ol, sağ ol.
Çok sayılmaz ama otuz bir yaşındaydım o zaman.
Evet, evet.
Şimdiden çok farklı.
Evet.
E, biliyorum o zaman da Manisa Tarzanı üzerine çok güzel bir sohbet etmiştik. Ee, onun filmini zaten bana hediye etmiştiniz, izlemiştim.
Evet.
E, kitabınızı okumuştum, Çöp Deyip Geçme diye.
Evet.
E, geri dönüşümün ne kadar önemli olduğunu anlatmıştınız o süreçte bana. Ve sizi daha yakından tanıma şansı bulmuştum. Bugün Obasya konusunda sizinle konuşacağım için e, açıkçası tabii ayrı bir keyif. E, insanın daha önceden tanıdığı, bildiği, enerjisini e, yakinen e, hissettiği kişilerle sohbeti ve iletişimi farklı olur malumunuz.
Evet. Evet.
Geçmişte de bir e, anı e, belleği oluşturduğu için.
Evet.
Şimdi e, Obasya tabii az önce de anlatmaya çalıştığım üzere Asya'dan Anadolu'ya uzanan bir yolculuk.
Evet.
E, ve hepimiz bir yoldayız. Zaten göçle gelmişiz bu topraklara.
Evet.
Aslında hayatta bir göç. E, yani farklı farklı noktalara gidiyoruz. Önemli olan e, hep derler ya, ağaç değiliz, bir yerde kök salmamıza gerek yok.
Evet.
Gezebiliriz, yeni kültürleri tanıyabiliriz.
Evet.
E, ama bir ağacın kökleri gibi de sağlam kalmalıyız.
Evet.
Bunu e, mutlaka vurgulamakta yarar var. E, siz Obasya'yı kurdunuz. E, belirli bir noktaya bir sosyal yaşam kompleksine dönüştürdünüz ama yetmedi, yetinmediniz.
Evet. Evet.
Dediniz ki bir şeyler daha yapmalıyım. Burayı e, çok farklı donatılarla da tamamlamalıyım.
Evet.
Ve bazı proje başvurularınız oldu. Özellikle Avrupa Birliği, İPARD kaynaklı projeler.
Evet. Evet.
Kırsal Kalkınma ve Denetleme Kurulu'ndan da ciddi anlamda destek gördüğünüzü biliyorum.
Evet.
E, bu fikir nasıl oluştu? Bu proje nasıl oluştu? En başından bugüne kadar çok kısaca bir özetleyip müsaadenizle, hani hiç bilmeyenler vardır.
Özetleyeyim. Evet. Tamam.
Nedir Obasya diyecekler haklı olarak.
Tamam. Tamam.
Çünkü siz de televizyon yayıncılığı, programcılığı yaptınız.
Evet.
Bilirsiniz ki bir işin evveliyatını da anlatmak lazım, bilmek lazım.
Evet. Bilmek lazım, söylemek lazım, temellendirmek lazım söyleşi.
E, temelini koyalım, bilgi temelli altyapıyı.
Evet, tamam.
Üzerine de bu yeni projeyi konuşalım.
Tamam. Şimdi e, Obasya Kırsal Turizm Projesi Yunt Dağı'nda oluşturuldu. E, dedik ki ge- geçmişten günümüze köprüler kuralım dedim sizin de dediğiniz gibi. Ve orada e, otel olarak kullanacağımız alanı farklı biçimde düzenleyelim.
Hı hı.
Herkesin yaptığı gibi bir bina yapmayalım. Orada atalarımızın Orta Asya'da kullanıldığı, şimdi Kırgızların, Moğolların, Kazakların hala kullanmakta olduğu, adına yurt dedikleri keçeden ve ahşaptan oluşan bir biçimi mimari kullanalım dedik.
Evet. Hı hı. Çok sağlıklı organik malzemeler bu arada.
Evet, bir o, o mimariyi kullanalım dedik.
Evet.
Ancak onlar e, ağaçtan, e, İşte gergileri yapıyorlar, atkıları yapıyorlar, koyuyorlar. Üzerine e, şeyle, e, keçeyle örtüyorlar. Biz burada biraz da konforu iyileştirelim dedik. Mimariyi aynı koruyalım ama dedik. Bu defa yazın serin olsun, e, kışın sıcak olsun diye e, içine taş yünü koyduk.
Hı hı. Taş yünü, evet.
Ondan sonra su izolasyonu yaptık. Keçeyi sadece görsel olarak kullandık.
Anladım. Dışarıda dış malzeme olarak kullandınız.
Hangi sadece görsellik var.
Evet.
Altında su izolasyonu.
Ama aslında orada sağlıklı bir yapı var.
Tabii. E, su izolasyonu var. Onun içinde taş yünü var. Onun içinde kumaş var. Onun için e, yok.
Mesela yağmurdan etkilenme durumu dolayısıyla olmuyor.
O, işte e, kerege dedikleri yerler var, atkılar var ve bu bunu yaptık. Tabii bu ilk kez e, uygulandı.
Doğru.
E, projemize T K D K Tarımı Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu e, hibe desteği verdi.
Hı hı. Çok güzel.
E, Obasya dört dörtlük proje diyorum ben. Ne diyorlar? Dört tane proje yaptık, dört tane kabul gördü. Bu bir Türkiye rekorudur.
Boş yok maşallah size.
Ha, bu Türkiye rekorudur. Yani böyle
Ki bu projelerin e, biliyorsunuz onay alması, kabul görmesi de hiç kolay değil.
çok zor, çok inceleme, çok elden geçiyor.
Çok fazla kriteri var. Evet, evet.
Şimdi e, Obasya ile bu T K D K'dan aldığımız projeyle Obasya Kırsal Turizm Tesisini oteli yaptık.
Hı hı. Ama bildiğimiz anlamda bir otel olmadı zaten burası yani.
Daha sonra yani bu farklı bir otel tabii.
Bilinen kalıplar dışında betonarme bir otel değil.
Tabii.
Evet.
Daha sonra Yunt Dağları'nda, köylerde yerleşik hale gittikten sonra bu çadırları Anadolu'da kullanılmış topak ev demişler yuvarlak formu nedeniyle.
Yeri neden özellikle orayı seçtiniz? Yer seçiminde kriteriniz neydi?
Yunt Dağı e, gelişmemiş bir bölge.
Hı hı.
Geliştirilmesi için bir şeyler yapılması gerekiyordu.
Dikkat çekmesi gerekiyor.
Ha, dikkat çekmesi gerekiyordu. Onu başardığımızı düşünüyorum. Şimdi mesela Google'a girip Obasya yazdığınızda binlerce görsel, binlerce haber çıkıyor. Yunt Dağı çıkıyor, Yunus Emre çıkıyor, Manisa çıkıyor. Yani bölgeye bir tanınırlığını kolaylaştırdı bu proje. Ardından baktım taş evler var Yunt Dağı köylerinde. Fakat bunlar çamurla yapılmış.
Hmm.
Taş ve çamur kullanmışlar.
Yani doğal taş bildiğimiz değil mi?
Böyle doğal taş.
Evet.
Üzerine de böyle çırpılarla yapıp toprak doldurmuşlar. Toprak damlı taş evler.
Evet.
Bunlar her sene korunmadığı zaman, yenilenmediği zaman giderek göçüyor. Ha, ve köylüler de özenti nedeniyle bu taş evleri yıkıp yerine tuğladan evler yapıyorlar.
Çöküyorlar. Ah.
Oysa o taş evler değerli.
Ah. O kadar değerli ki. Evet.
Ben bu defa gittim, o köylerden evler seçtim. O köylü evlerin rölevelerini çıkardım.
Anladım.
Dedim ki geçmişten günümüze konutu konsept olarak aldığımıza göre ha dedim, bunun için Zafer Kalkınma Ajansı'na vurdum.
Birebir uygun olsun mimariye. Evet.
E, Zaman Geçidi Müzesi projesi yaptık, o da kabul edildi.
Zaman geçidi müzesi.
Taş evleri yaptık o şeyden sonra, otelden sonra.
Hı hı. Evet.
Daha sonra dedik ki bu Yunt Dağı'na bizim bir katkımız olsun. Bak Aigai kenti var, antik kenti var. Burada Ege bölgesinin en büyük şelalesi Türkmen Şelalesi var.
Türkmen Şelalesi. Evet.
Burada işte anıt ağaçlar var. Ee, <clears throat> Çınar var bin yaşında. Bunları dedik bir belirleyelim, rotalar çıkaralım dedik. Yine Zafer Kalkınma Ajansı'na vurduk ve orada e, Rota diye bir kitap çıkarttık. Bunun İngilizcesini yaptık. Bir de e, alt eylem planı hazırladık Güntağı için. Bunu da dedik ki buraya proje yapmak isteyenlerin kullanabileceği bir kaynak olsun dedik ellerine. E, bunu da yine Zafer Kalkınma Ajansı ile yaptık üçüncü proje olarak. Dördüncü proje olarak dedik ki şimdi insanlar temiz su göremiyorlar. Biz çocukluğumuzda derenin kenarına giderdik, eğilirdik, dereden su içerdik.
Su içilirdi tabii. O zaten o kadar berraktı ki değil mi?
Ve şu, ha, ha evet pırıl pırıl su içerdik.
Taşları sayardınız içindeki. Evet.
Sonra dereler işte yanındaki e, yerleşimlerden, kanalizasyon bağlanlarıyla, sanayi tesisleri nedeniyle kirlendi.
Sanayi tesislerinden kirlendi. Evet.
İnsanlar temiz su görmeye hasret kaldılar. Ben oraya büyük bir gölet yapmıştım şeye, Obasya içine. Bunun suyunu alalım, başka bir alana basalım, orada dereler oluşturalım, büyük göletler oluşturalım, yeniden dönsün aynı havuza gelsin dedik. Bu suyun temizlenmesini de biyolojik yöntemlerle alalım, yapalım. Mesela şelaleden aktığınız zaman oksijenle arıtmış oluyorsunuz.
Tabii.
Oksijen, durgun su kokar diyor ya, hareket vermiş oluyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii doğru.
Ondan sonra derenin içine su bitkileri diktiğinizde onların arasından geçerken suyu temizliyor.
Hmm.
Yani şey temizliyor. Bir, ha ona nilüferler var, e, kargılar var.
Nilüferler mesela. Evet.
Ona su bitkilerin arasından geçerken suyu temizliyor.
Hem görselliği de şahane olur.
Hem de görsellik açısından temizliyor. Burada o zaman yaşam oluyor ve bakterilerle, faydalı bakterilerle o suyun temizliği sürdürülüyor. Kendiliğinden ürüyor. Bunu bir proje haline getirdik ve insanlar gelsinler, temiz akan su görsünler, su sesi görsünler, orada balıkları izlesinler.
Dünyanın en rahatlatıcı seslerinden biri değil mi?
Evet, şimdi bunun çevresine de e, <clears throat> tıbbi aromatik bitkileri dikelim dedik.
O su sesi.
Hmm. Şimdi bu bölgede yetişelim.
Şimdi pandemide onlar çok değerli hale geldi biliyorsunuz.
Ha evet, aromatik bitkileri dikelim dedik. Bunu ilave ettik. Sonra dedik ki bu projenin bölgeye de bir katkısı olsun dedik. Üniversiteyi proje ortağı olarak aldık.
Celal Bayar Üniversitesi'ne, evet.
O Celal Üniversitesi dedik ki size burada on bin metrekarelik bir alan vereceğiz. Bu alanda size bir konteyner verelim. Bu arada deneme uygulama alanı olarak değerlendirin. Bu bölgede yetişebilecek ürünler konusunda denemeler yapın.
Belki endemik bitkiler de vardır orada.
Ha evet, bunu köylülerle paylaşın. Bunları bizim burada ektiklerimizi onlar ekebilir, sürdürülebilir, organizasyon olabilir dedik.
Bir organizasyon oluşturun, evet.
Tabii. Daha sonra da çocuklarımız apartmanda yaşıyorlar. Hı hı. E, apartmandan çıkıp sokağa gidiyor, okula gidiyor. Toprakla ilişkileri kalmadı.
Yeşile dokunamıyor neredeyse.
Ha, orada orada üç bin beş yüz metrelik karelik bir alana dedik ki bir tane sera koyalım.
Bir ağacın gövdesini tanımıyor. Hmm.
Ondan sonra oraya toprak bölümler yapalım. Çocuk gelsin. Orada Tohumları köklendirme, fidanları köklendirme için yapsın.
Evet.
Oraya yazalım okulun adını.
Hı hı.
Ondan sonra on beş gün sonra, bir ay sonra gelsin, o köklendirdikleri bitkilerin büyüdüğünü görsün, kendi diktiklerini. Onları saksıya, çiçekse saksılara taşısınlar. Kendisine de diyelim ki bunu annene götür. Bunun tohumunu biz ektik, ben de saksıya taşıdım diye bir eğitim yeri olsun dedik.
Hı. Evet.
Öyle bir bölüm de ilave ettik bu projeye. Proje epey zenginleştirildi. Sonra bu alanda aromatik bitkiler işte var ya, bakın işte burada kekik yetişiyor, o dağlarda da var. Bak burada farklı bitkiler yetişebiliyor. Köylüler bunu ekerseniz bu şöyle bir dönüm sağlıyor. Mesela işte lavanta bir ekmiştik.
Tabii tabii. Şu an ekonomik değeri çok yüksek olan tıbbi aromatik bitkiler de var mesela.
Evet, mesela onlar bitkiler var.
Evet.
Onları ekiyoruz o bölümde. Böyle gerçekten çok güzel bir proje oldu ve Manisa'dan başvuru yapan otuz proje içinden beş proje seçildi ve en, en, en yüksek puanı alan proje.
Onlardan biri. Bravo. Birinci saatte.
Evet, bu en yüksek puanı alan proje oldu. Bundan daha önce de bir proje çalışması yaptık Avrupa Birliği'ne.
Hı hı.
Bu diyalog projesi.
Diyalog.
Bugüne kadar bu diyalog projesi şöyle kullanılmış. İşte buradan bir heyet oluşturacağız. Bunlar yabancı bir ülkeye gidecek.
Evet.
Sonra oradan bir heyet bizim ülkemize gelecek. Diyalog gelişecek, dostluk gelişecek diye bir sınırlamışlar. Ama dedik ki bu bu kadarla olmasın. Ondan sonra mesela biz dedik Ege bölgesinin on dokuzuncu yüzyıldaki kadın kıyafetlerini alalım. Bir müze açalım, projenin içinde bir müze olsun. Buradan Bulgaristan'dan Kırca,
Bu kıyafetleri de herhalde e, müzeye değil mi? Birebir gerçek o sahipleri mi bağışladı?
e, şöyle bir şey olacak. Biz Ege bölgesi illerini dolaşacağız. Kültür mü?
Dolaşacaksınız.
Kültür Müdürlüğü de bizim ortağımız.
Evet.
Orada dernek varsa dernekle ilişki kuracağız.
Anladım. Evet.
E, onlar oralardan her ilden üçer dörder tane, ha üçer dörder tane kıyafet seçeceğiz.
Materyaller toplanacak.
Ondan sonra mesela Bademler Köyü'nde demiştik. E, biraz önce konuştuk.
Urla'da, evet.
Urla ile konuştum. Onların e, genç kız kan, kızların için dikilen, daha sonra e, düğünde giydikleri, öldüğünde de mezarına konulan bir kıyafetleri varmış.
Tabii, tabii. Onlar Tahtacı Köyü'dür yine konuştuğumuz gibi.
Ha evet ve böyle bir bu gelenekler.
Farklı gelenekleri, ananeleri vardır.
Ben dedim ki onlara, evet ben dedim ki bakın işte böyle koyuyoruz.
Kıyafetleri de çok renklidir bu arada.
Ben mutlaka sizden orada kıyafet olmasını istiyorum. Geçen gün aradılar. Biz
Ben onu şeyde görmüştüm Mustafa Bey. Galiba o orası da Tahtacı Köyü'ydü muhtemelen. Ee, Kaz Dağları'nda, Çamlıbel Köyü'nde rahmetli Tuncel Kurtiz'in biliyorsunuz.
evet, evet. Evet, evet. Orada da. Şimdi, aynen, aynen.
Ee, onların mezarlarında da var aynı şey, kabirlerinde de. Evet.
Şimdi e, onlardan kıyafet gelecek. Bulgaristan Kırcaali Belediyesi'ne dedik ki beş tane de siz kıyafet getirin.
Hmm.
Kültür etkileşimini görelim.
Tabii.
Yani oradan yapalım. Bir kadın e, giysileri müzesi çıktı işin içine.
Dedik ki sonra biz burada çok amaçlı bir salon yapalım. Bu salonu e, farklı günlerde farklı amaçla Abasya'nın kullanalım dedik.
Yine Obasya'nın içindeyiz bu arada değil mi? Oradan bahsediyoruz. Evet. Evet.
altı yüz metrekarelik bir de çadır koyduk şeyine, hmm. içine. E, projesinin.
Yine çadır ama. Evet.
Ve Avrupa Birliği ile bu proje yapıldığında bir müze kalacak geriye, bir e, büyük altı yüz metrekarelik bir çadır kalacak.
Evet. Evet.
Bulgaristan'la Kırcaali ile başlatılan dostluklar kalacak. Bizim burada yirmi beş kişiyle onlara gideceğiz. yirmi beş kişiyle onlar bize gelecekler. Dostluklar gelişmiş olacak. Bu da beşinci projemiz. O da kabul edildiğinde beşte beş olacak. Şimdi bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Bu projeler için Zafer Kalkınma Ajansı para veriyor.
Hı hı.
T K D K veriyor, hibe veriyorlar.
Hı hı.
Burası önemli ama esas bence önemli olan projeciliği içselleştirmiş oluyoruz.
Hı hı. Biz çok proje kültürü olan bir toplum değiliz aslında.
Proje ya. Ha yani işte tamam.
Bu kültürü birazcık yerleştirmek.
Proje, ha bu proje kültürü gelişiyor.
Özellikle genç çocuklarımıza, kardeşlerimize yani ağaç yaşken eğmek.
Aynen bunun olması lazım. Eskiden nasıl oluyordu? Ya şöyle bir şey yapsak, para bulur muyuz acaba? Bir milletvekili bulalım. O bize belli gelen müdürlüğe yanına gitsin.
Evet, evet. Evet.
İşte bir şey istiyoruz. Bu köye şu kadar para verin gibi alışkan şeyler vardı.
Aslında proje değil de ön planda olan parayı almaktı.
Evet, evet.
Proje hiç olmasa da olur diye bakılıyordu.
Bir de şöyle olayı da vardı.
Hatta mesela parayı aldığınız işin çok dışında kullanırdınız o parayı.
Mesela şöyle oluyor, <laughs> örnek vereyim sizin söylediğinize.
Amacın.
Damızlık mesela koç veriyor değil mi?
Evet.
İlk kurbanda kesiyorlar.
Evet.
<laughs> Ondan sonra bir para aldı değil mi? Kredi. Ne için?
O parayı başka bir yerde kullanıyor.
Tarım, düğün yapıyor.
Evet.
Düğününü yapıyor. Ama burada işte öyle değil. Biz siz e, projeyi hazırlıyorsunuz. Heyetlerden geçiyor. Sürdürülebilirliği, yapılabilirliği denetle, kamu yararı denetleniyor.
Evet. Kamu yararı içindeki
Diyor, biz diyoruz mesela kar amaçlı bir kuruluş değiliz diyoruz ya. Kar amaçlı kuruluş olmadığımız görülüyor. Bize ha, kooperatif olduğu veriliyor para o zaman.
bir kooperatif sonuçta bu. Evet. Evet.
Ben işte bu eğitim bölümünü de daha çok önemsedim.
Önemsiyorsunuz. Evet.
Yani projecilik kavramı ülkemizde gelişmeli diye düşünüyorum. Gelişmenin işareti yeni kavramlar, yeni kurumlar. Mesela T K D K gerçekten yeni bir kurum. Ben Türkiye'de iktidarlar değişse bile değişmemesi ve desteklenmesi gereken bir kurum olarak orayı görüyorum.
Öyle olmalı zaten. Yani e, kurumlar baki kalmalı.
Kalkınma ajansları da öyle. Aynen, aynen.
Değişse bile yönetimler, oradaki sistem, yapı baki kalmalı.
Değişsin. Evet, aynen, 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 aynen bu olur.
Siz sürdürülebilir e, kalkınmayı ancak böyle sağlayabilirsiniz.
Ve bu projeleri böyle hazırlamaya devam ediyoruz. Mesela yeni bir projemiz daha var. Bunu ben Yardım almadan kendi öz kaynaklarla geliştireceğim. Yazlık sinema.
Hemen yeni yazlık sinema. Orada bir virgül koyalım.
Yazlık sinema.
Yeni projeyi anlatabilmek için bir reklam aramız zamanımız gelmiş.
Buyurun. Buyurun. Ha. Tamam.
Aramızı verelim. Aranın ardından yazlık sinemayı konuşalım. Biraz da su yoksa gelecek de yok diyeceğiz çünkü.
Ha, suyu. Evet, evet.
Onu da vurgulayalım. O çünkü malum gündemimizin en önemli konularından biri kuraklık riski tehdidi.
Aman çok çok güzel. Çok iyi. Tamam. Tabii ben zamanı bilemediğim için anlatıyorum.
Haklısınız, estağfurullah.
Bu tamam.
Tam yarısına geldik programımızın. Bir ara verelim, diğer yarısı için e, bölmeyelim sohbeti.
Tamam. Olur. Tamam. Peki. Sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi'de konuğumuz kent kooperatifçisi Mustafa Pala bizlerle birlikte. E, kısa bir ara için izninizi isteyelim. Aranın hemen sonrasında lütfeder ekranlarınızın karşısında bize ve sohbetimize eşlik etmeye devam ederseniz canlı yayınımız Manisa Televizyon ekranında devam edecek.